Oo, oo.
Kapta da var, bunda da var.
İkisi de mi börek?
Bir tane.
Evet, sen konuş.
Şu anda yoldayız. Nerede olduğumuzu bilmiyorum.
Süheyda yeni uyandırdık.
Üşüdüm bir yani. Yemek yiyeceğiz
Şu an arkadaşlar şöyle milföyü açtık.
Bunda elmalı kurabiye yaptım.
Gece birde bu ikisi, bu ikili uyuyordu. Bu tek uyumuyordu. Bu ruhunu kaybetti.
Ay limon.
Hadi afiyet olsun. Sağ ol abi. Nasıl?
Çekme daha.
Lan hepimiz yerken çekiyorum, sen sana özel çekiyorum.
Çayımı verir misin?
Şöyle çaylarımızı bir estetikliği bir dakika.
Neyleri?
Çaylarımızı. Bir çay kızıydı o. O bir çay kızıydı. Buraya bir edit gelsin. O bir çay kızıydı.
Şey hanım, hanım hanımcık çay içiş T B.
Yani şu an çay deyince de Giresun.
Tamam arkadaşlar. Şu şey şu an e, yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra görüşürüz. Kanki şimdi videoyu başlattım.
Abi çek babuş.
Kombin çek, fit çek, fit çek.
Boydan çek. Babuş ne diyorsun kombine?
Sertan bir.
Sert.
Alttan e, biraz da spor giymeyi tercih ettim. E, gezi olduğu için. Ama sen bilirsin.
Aynen öyle. Kanka yani.
Şöyle çekeyim. Ne düşünüyorsun?
Elif Sena inşallah bu videoyu iki haftadan önce atar.
Editler.
Pardon üç ay.
üç ay pardon.
Geçen videoyu kanka üç ayda attım. Buradan sana sesleniyorum. Elif Sena. Videoları at.
Doğum günü kızı, bugün doğum günü. Doğum günü kutlu olsun tekrardan.
Diyor ki biz burada haber vereceğiz değil mi? <laughs> Salak ya.
İyi ki doğdun Elif Sena. İyi ki doğdun Sena. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ama şu an yazısını okusun. Ki idol K-pop.
Bafralı belamızın doğum günü.
Bafralı bela doğum günü.
Teşekkür ederim. Bir alkış.
Pastayı yarın yeriz.
O pastayı yiyemezsem zaten ortada ayağa kaldırırım ya.
Ee, sıçıştan sonra bizim haller bekleyin arkadaşlar. Sıçıştan sonra bizim haller geliyor. Sıçıştan sonra bizim haller. Ay, sıçıştan sonra bizim haller.
Geliyor geliyor.
İçeride çok güzel eşyalar buldum.
Havalı geliyor.
Her şeyi ben Her şey yine sen var. Nasıl unuturum? Geçmişi çektim ona perde.
Bundan mı alacağız?
Aynen ondan alacağım.
Diyorum ki Elif'e. Az gel şu tarafa bakalım Gökmen.
Biz baktık labubu var.
Labubu.
Video çektik burada, izlersin. Hangisi fız Antep fıstıklı var?
Her şey.
Pişmaniyeli var, çikolatalı var. Al.
Envai çeşit labubu. Envai çeşit labubu. Bizde keş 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 money talks ve hadi konuları kısa kes. Size ufak bir e, şey mola yeri turu. Şu an, şu an günaydın. Şu an İstanbul sabahından günaydın.
Şu an yüzler yapıldı.
Manzara gelsin.
Boğaziçi'ne
Benim çok uykum var. Hemen bir İstanbul manzarası. Ya uyumadım Elif. Ben size İstanbul manzarası. Az önce Aşkı Memnun Çekirge Yalı'nın önünden geçtik. Ama sonra sırada. Ya video fotoğraf değil.
Beraber ilk kez İstanbul'da. Bostan ilk kez İstanbul'a geliyorum, hiç heyecanlı değil.
İlk defa
Ben
Ben de
İstanbul'a geldim.
heyecanlıyım gayet.
ilk kez geldim de yani.
Şeyden ben de ilk kez geldim de.
Aynen.
Aynen öyle.
<laughs>
Oldun mu?
Ben de ilk kez geldim.
Oldu kanka. Biz Elif'le zaten artık müdavim olduğumuz için. Boğaziçi'ne Boğaziçi Street'iyle gelmesi.
Zaten ODTÜ'ye de ODTÜ diye gitmeyeceğim ama. ODTÜ şu an ağlayabilirler.
Bilmiyorum şu an.
Ya ODTÜ ikinci evimiz gibi ya şimdi.
Değil mi?
Mesela şu an şey de bununla gideceksin.
Artık Pardon.
Mesela şu an Boğaziçi güzel bence.
Baktım tamam.
Ama put var, ben gelmem.
Bir gün Boğaziçi istiyor.
Aa.
İstemiyorum, kötü mü? Tamam siz kötü diyeyim o zaman. Boğaziçi çok kötü zaten.
Yeter lan be, yeter Hoca, lan. hoca biraz sakinleşsin. Yeter abi yeter. Kusura bakmayın.
Hiç beğenmedim. Bence niteliksiz bir üniversite. Tanıtıma göre karar verdim. Çok niteliksiz bir üniversiteymiş. Siz herhalde beğenmediniz.
Biz şu an nereye gideceğiz?
Öyle bir şey demedik ki ben şey istemediğim için
Şuranın arkasında bir şeyler satılıyor herhalde.
Kahve mi alacağız?
Şuradan gidelim.
E tamam ama geziyorum şu an ikiniz de put gibisiniz yani.
Çıkın lan oradan.
istemiyorum ya. Tıp istemiyorum diyor.
Ay şu Elif'e benziyor.
Tıp istediğim için ya ben
Şu Elif'e benziyor.
buradan mı gidiyorduk?
Zaten geziyoruz zaten.
Şu arkada arkada şey var, bir şeyler satılıyor.
İnşallah aynı, aynı yoldan gitmemize gerek yok.
Şu mu? Estetik.
Biz buna gelmedik. Şimdi arkadaşlar Kadıköy'e gideceğiz. Okullarımızı gezdik. Koç Boğaziçi İTÜ olmak üzere. Ee, Boğaziçi benim favorim. Sonra İTÜ, sonra Koç.
İTÜ. İTÜ, Koç, Boğaziçi.
Siz de sıralamayı yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kadıköy'de dört saat vaktimiz olacak.
Söyle hep böcekli jelibonu verdim.
Telefonumdan böcekli falan değil. Aa, Süheyda almış bir telefon. Ben Elif'in sanmıştım.
Aa.
Ee, hamburger yemeyi planlıyoruz. Sonra hamburgerci bak.
Ay buradaki AK Parti, AK Parti.
Harbi üzüldüm ya.
Ay Elif.
Ne var?
Vlog.
Mal gibi şurada bizi böyle çekmeyin lütfen ya.
Harbi çekmeyin.
Aa dur. Bunda kamera döndürülüyor mu? Döndürmüyor.
Rahat bırakmıyorlar insanı.
Ben te-
Tam vereceğiz Söğüt'en şu an.
Bok yiyor amına koyayım.
Ne?
Tamam o zaman Kadıköy'e gidince açalım.
Tamam be. Vaktim gitti.
Bu arada ben tüm yolculuk şununla yattım.
Bilmiyorduk hani.
Yani boynum ağrımadı.
Ben de tüm üniversitelere o tişörtüyle gittim.
Hayır o değil.
Ama ODTÜ'de ama ODTÜ'de ODTÜ tişörtünü giymeyecekmiş.
Utanıyor muyum?
Balkona geliyor yalnız.
Bence de.
Çok acıktım.
Söyle. Ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Sosis hangisi?
Bana burada diyorlar ki bir saat daha dayan, yemek yiyeceğiz.
Ben sos bildim.
Ve sadece tavuk burgerci bakıyoruz Gökmen et yemediği için.
Kokuyor ya pişince.
Gökmen vegan bu arada.
Sen dedin. Söylemek istemiyorum.
Gökmen İTÜ'deki vegan kulübüne katılacakmış arkadaşlar seneye. Ee, <laughs> Gökmen'le katılmak <laughs> isteyenler olursa yorumlarda buluşalım. Sonra bu Kadıköy'deki fotoğraf çekimi yerine gitmek istiyoruz. Live fotoya.
Böyle bir şey mi var?
Gökmen biz bir haftadır diyoruz live fotoya gideceğiz diye.
Ay foto ne ya?
Fotoğraf çekimi yeri var ya, böyle şey falan takıyorsun, taç falan takıyorsun.
Evet. Evet Sena.
Bir haftadır bunu konuşuyoruz şu an.
Nerede konuşuyoruz? Yeminle ilk kez duydum.
La Elif biz konuşmuyoruz mu?
Bak varmış tavuk.
O bacağı çek.
<laughs> Tamamdır.
Elif şu an pizza.
Sana bak tavuk var işte.
Ben mal gibi yuturum onu.
Tavuk.
Ya o et Gökmen.
O tavuk ma mal mısın?
Ben oraya gitmem hiç. Estetiğe benzemiyor şu an orası.
Sensin estetik.
Pantolon hep yerde.
Geri arıyoruz.
Neredeler Allah aşkına ben?
Neredesiniz? Şimdi böyle bir yağmur yok. Elif'e şemsiye aldık. Kazıklandık ama başka çaremiz yoktu. Şu an biz Süheyda'yla lider olarak geri arıyoruz. Ve şu an yani kimse bize inanmıyor bulabileceğimize ama biz bulacağız.
Başaracağız. Şu an şuradan döneceğiz.
Nereye? Aşağı mı?
Hayır. Ö- öne bu tarafa gitmemiz lazım.
Tamam.
Ama doğru gidiyoruz.
Sonra bir tane kafeye gideceğiz. Çünkü üç saat vaktimiz var dokuz çeyreğe kadar. Şu an ben, şu an bizi takip etmiyorlarsa hiçbir şey yapamayacağım. Tamam, takip ediyorlarmış.
Ön taraf değil.
Pantolonum berbat oldu şu anda.
Kapat ya.
Ayakkabılarım full su. Ama su geçirmedi yani, sorun yok.
Sus artık ya.
Şimdi
İstemiyorum yemek falan görmek.
Starbucks'a gidiyoruz. Orada kırk beş dakika oturup toplanma yerine geçeceğiz. Şu an sadece rıhtımı bulmaya çalışıyoruz.
Geldik işte denize ya.
Yerden bulacaksın. Sonra kaybolursan da arayacaksın Dileği.
Hocam biz kaybolduk, bizi gelip alır mısınız?
En son dokuzda öyle oldu.
Kanka işte kurtarıcı melek.
Evet.
dokuzda kaybolduk bayağı.
Tam kurtarıcı melek.
Yanız esarete önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz.
Arkadaşlar kalabalık yani işte bu Türk milliyetinin her her daim birbirini kol, kollaması, kolu kollaması.
Tabii ki yani.
Burayı sil. <laughs> Konuşamadım.
Hayır.
Kolu
Ya haddinize konuşamıyorum işte siz bir şey.
Yan çekeyim, YouTube'a koyarız. Savaş başlasın. Ay Gökmen bu kim?
The Headhunter. Tamam bekle. Bas. Ne hissediyorsun?
Yan çek. Şu an çok heyecanlıyım. Hangi karakter çıkacak?
Ay bu ne? Hamburger canavar. Ha bu mu?
E ben bu üstten istiyorum.
Şundan mı? Hamburger canavar.
Ben kafamı değiştireceğim. Şu an devrim kordayız. Gökmen bize yarı liderlik yapıyor. Elimizde Güntekin şu an. Ee, Polat abi biraz sofyalık yaptı <laughs> lider kor. Senin için devrimi. Mesela ODTÜ'ye tıp açılırsa gelirim. Şu an, <laughs> şu an, şu an en çok ODTÜ'yü beğendim yani.
Zaten.
Ama İTÜ de güzeldi. Ama İTÜ'de de tıp yok kanka. <laughs> İTÜ tıp kazanacağım ben.
Şu an şuraya aşık ol.
Şu an devrim yazısını görüyorsunuz. Evet, şu an Türkiye'li belayı zor belayı yakaladık yoğunluktan dolayı. Bize ODTÜ hakkında görüşlerini ve hangi üniversiteye istediğini söyleyecek şu anda.
Öncelikle yani eğer param çok olsaydı kesinlikle Koç'ta okurdum.
Of yandım ben.
Koç, koç evet.
Ama benim param yok.
Belki <laughs> sponsor olursa.
Elif Sena bizim maaşlarımızı yatırırlarsa Koç'ta okuruz ama ODTÜ için şu an ODTÜ değil zaten.
Şu an ne düşünüyorsun kanka?
ODTÜ etrafı biraz çekebilirsen.
Biz zaten gösterdik buraları.
Tamam.
ODTÜ'nün kampüsü çok güzel arkadaşlar.
ODTÜ çok güzel. Yurtları biraz kötü.
Evet. Olur o kadar.
Ama oraya yurt var.
Tamam. Şu an ne okuyacaksın? İTÜ istiyor Muhammed bu arada.
İTÜ bu arada.
İTÜ, İTÜ evet. Hilal Yelekçi'nin izinden gidiyoruz. Ben de beğendim İTÜ'yü. Benim şu an favorim bir İTÜ, iki ODTÜ galiba. Ama Gazi hiç beğenmedim.
Bir İTÜ. Ay pa- param olsa Koç'ta okurdum.
Kanka onu şimdi sayma o zaten.
Param yok. Ama İTÜ'deyiz.
O kimya gelirsen ben de otururum.
İTÜ kimya düşünüyorum. Veya İTÜ makine olabilir. İTÜ elektronik olabilir. Çok seçeneğimiz var.
Az. Aspava'da ne yiyeceksin?
Aspava'da ne yiyeceğim?
Bakın Barfa'dan geliyoruz.
Bana bir şey demiyor.
Bafra'nın pidesi meşhur. Git Aspava'da şey, Ankara'da pide yiyecekmiş.
Lütfen yorumlarda Muhammed'i linçler misiniz?
İskender geçen yedim. Beyti ile İskender'in farkını bilmiyorum.
Adana'ya.
Adana yiyebilirim. Dediğin gibi ama Adana beni doyurur mu?
Kanka o ikramlar bak, yemek yemeden doyuyorsun. Patates kızartması, çiğ köfte, salata, mantar, dondurmalı irmik helvası, çay, Türk kahvesi, sigara bile ikram yani. Tabii biz kullanmıyoruz da.
O zaman ben Adana mı alsam? Adana alırım o zaman.
Hani yine benim sayemde yemeğini buldun.
Harbi yine.
Biz Söderli İskender yiyeceğiz, diğerleri beyti yiyecek.
Tamam, biraz arkadaki konuşmak isteyenleri alalım. Çekelim.
Konuşmak isteyen var mı?
Şey mi?
Konuşuyoruz biz burada kendi
Ben bir şey diyeceğim.
Tamam, kamerayı bana
aramızda.
Hani ben bir
verebilirsin.
Ah.
tane gördüysem neyse.
Evet, kamerayı ben devraldım.
Tamam, herkes en beğendiği üniversiteyi söylüyor.
Tamam ben söyleyeyim hemen öncelikle.
Görmedim ki.
Çok yakından çekiyorsun beni, neyse çek.
Sen söyle söyle. En beğendiğini söyle.
Mami.
Az hızlı yürü ama hem çekip hem...
Sen önden gidiyorsun.
Söyle artık.
Kanka sen niye beni geçtin?
Kameraman olman gerekir.
Tamam, sen öyle de Elif sana.
Ama şu an kameramanlıkta, dedektiflikte.
Sen ben en çok İTÜ'yü sevdim. Mesela evet.
Ben en çok İTÜ'yü sevdim biz Söder'le.
İstanbul'da okusam İTÜ'yü giderdim.
Arkadaşlar bağıra bağıra görüşlerinizi <laughs> şey yapmayın.
İTÜ. Öyle burada da ODTÜ
Boğaziçi
Gerçi
zaten.
bu arada.
doğru, burası biraz geniş.
Boğaziçi arkadaşlar.
Bu kadar.
Merhaba.
Boğaziçi'yi beğenmedim.
Ben ODTÜ'yü çok beğendim.
Ben Boğaziçi mi İTÜ mü? İTÜ bu arada. Ben İTÜ'yü daha çok sevdim.
Hayır, kesinlikle Boğaziçi.
ODTÜ.
Ya kararlar.
İTÜ, İTÜ.
Ben bu vlogda en çok az uzakta çek. Ben en çok Boğaziçi'ni beğendim ama Boğaziçi ve ODTÜ benim için
Sen neyi beğendin?
Bir, bir İTÜ, iki ODTÜ, son sıramda Gazi var.
şöyle ilk ikide bu gezide. Ama lafımı kesmezseniz sevinirim.
Özür dilerim. Özür
Ya ama Gazi tıp zaten.
Arkadaşlar hepinizin sıralamasını videonun sonuna koyacağız. Evet, Gökmen abisini gördü, çok heyecanlıydı.
Diyorum ki vlogda arkaya.
Çok heyecanlıydım. Ağladım hatta dayanamadım.
Ağladı, bacakları titredi, yere yığıldı.
O, o sahneleri buraya koyar.
Çatıda zor kaldırdık Gök.
Abi bu arada arkadaşlar size mükemmel bir hikaye anlatacağım. Dün tahmini bir on dakikada gece polisiye oyunu tamamen bitirdim.
Zaten
Gökmen'le beraber yaptık. Her zamanki gibi üstün yeteneklerimi kullanarak ben yaptım.
Tamam. Artık şeyi seçiyoruz. Ben açıklıyorum.
Kameraya saldırı var.
Tamam açıklıyorum.
Kamera.
Muhammed e, yılın en iyi dedektifi, tamam mı? E, gördüğüm, tanıdığım, duyduğum en iyi dedektif.
Biraz da.
Kameramı istiyorsun. Muhammed
Kaskımı geri ver!
bay bay yapalım. Hadi bay. Bay bay.
Hadi.
Biz şimdi Bilkent'e gideceğiz.
Hadi ben de bir kere.
Ay Hogwarts'tan. Kuru buz gören köylüler.
şu an Bafra Fen Lisesi'nin geleneksel şarj çıkarma işlemi yapılıyor. Vlog'da çıkabilirsin.
Ben şarj çıkarma işlemi şu mu?
Tabii. Şöyle. Bu mudur yani?
Arkadaşlar.
Az bir durun ya.
Burada prizlerin birinde sıkıntı var. Herkes taktığı zaman korumaya alıyor. Bak şuradan şöyle yapalım. Solda on beş dakika burası yapsın. Kapatalım. on beş dakika beşi, on beş dakika böyle yapalım.
on beş dakikada üç şarjı dolunca. Kim taktı o maşayı?
Bence daha
Başka biri gelirse sakın.
Gerçekten ben bir çıkmayacağım alttan. <laughs> Kanka o çığlık gibi ben korktum.
Ama bak bak baktı tamam mı?
Ben çığlıktan korktum.
Bir on dakika sonra çığlığı bastı.
Kanka anlamadım başta, sonra yüzümü böyle ayırt etmeye başladım.
Hayır, ne olacaktı, cin mi? Siçin üç.
Kanka çok korktum.
<laughs> Az dur, ağzın gidiyor.
Gülme.
Az dur. Yağmur az gelme sen. Yağmur görse sıçar altına. Az gel, korkma kanka.
Neydi?
Ya çıkarsana. İpek az gelsene ya.
Dedikodu.
E, dedikodu dedikodu. Bir tane şey geldi arabayı anlamadım ki.
Evet, tekrardan merhabalar. Şu an cuma günü eve geldim, yani Samsun'dayım. Gezi bitti. Size geziden aldıklarımı göstereceğim. Yani çok fazla bir şey almadım çünkü zaten bu eğitim odaklı, üniversiteleri gezdiğimiz bir geziydi. Sadece onun için Ankamall'e gittik. İşte Anıtkabir'e gittik ama Anıtkabir'de yani eşya satan yere giremedik. Çok fazla kalabalıktı ve biz zaten kaybolduk iki kere Anıtkabir'de. O yüzden süremiz çok kısıtlı olduğu için oradan bir şey alamadım. Ankamall'dan birkaç bir şey aldım. Bir de ODTÜ'den bir iki bir şey aldım. Şimdi ODTÜ'de bir tane hırka vardı. Böyle kremit rengi bir tane hırka vardı. Üstüne ODTÜ yazıyordu. Onu almadım ve çok pişmanım. Çok güzel bir hırkaydı. Keşke alsaydım. Ama ODTÜ'den bir tane kupa aldım. Böyle I love ODTÜ yazıyor ve bilet yeşili bir kupa. Benim de kupam eskimiş ile. O yüzden bu kupayı kullanacağım. Keşke ODTÜ'de tıp olsaydı da ben de kupamla manifestlemiş olurdum. Böyle kartpostal aldık ODTÜ'den. Hepimiz aldık bundan bu arada. Bu, bu heykel ODTÜ'nün var. ODTÜ'nün ortasında. Bu heykele yukarıdan bakınca işte ay yıldızı oluyormuş ama öğrenciler arasında bu C'ye benzediği için ve sınavlarda C bile almak çok zor olduğu için yaşasın C aldım. Heykel diye de anılıyormuş. Bu bilgiyi de Gökmen'in abisinden aldık. Onun dışında Ankamall'de biz Gökmen'le Lego'nun mağazasına gittik. Orada böyle kendi karakterini yapabilmen için bir kısım vardı. Gökmen'in Legosu da bende kaldı bu arada. Gökmen pazartesi veririm kanka. Bir şunu söylemek istiyorum öncelikle. Gerçekten erkekler için çok güzel kıyafetler, saç baş var. Kız Legolar için hiç güzel saç baş üst yoktu yani. Bakın. Bu Lego bildiğiniz Gökmen'in aynısı. O kadar Gökmen'e benziyor ki bu Lego. Yani ben bu Lego'yu görsem bu Gökmen derim gerçekten. Ama bir de benim Lego'ma bakar mısınız? Benim Lego'ma bakar mısın? Ayıcık kafa ve elinde elma var ve kıyafeti rock'n'roll. Şimdi orada benim kıyafetime, benim giydiğim kıyafete en çok benzeyen kıyafet buydu gerçekten. Ben böyle giymesem de buna benzer bir şekilde giyiniyorum. Saç olarak da hiç güzel saç yoktu. Hepsi kısa saçlı veya böyle kıvırcık vardı. O yüzden ben önce kafama pizza geçirdim. Sonra bu elmayı gördük. Sonra bu ayıcığı gördük. Kafama ben ayıcık koydum. Bir tane de Gökmen'le ortak komik bir tane Lego yaptık.
Bu Lego'nun adını bilenler biliyor. Ben burada söylemeyeceğim. Çok güzel bir adı var bizim için, anlamlı. Şöyle usta bir kadın Lego yaptık. Evet. Ve ben Lego'dan Oğuz'la Rana'ya hediye aldım. Rana'nınki bu. Böyle bir tane papan mı, ağaç kakan mı? Ama böyle aynı zamanda balık ve penguen de oluyor. Rana'ya bu Lego'yu aldım. Oğuz'a da aldım ama Oğuz yaptık. Oğuz'a yaptık yani. Oğuz'a da bir tane bir araba Lego aldım. Onun dışında bir şey almadım. Sadece bir tane de cinayet çözme aldık. Şimdi İstanbul'da bunu almazsın ama aldık otelde oynamak için. Gökmenler oynamış. Biz oynamadık Elif'lerle. Ve bulmuşlar. Muhammed bulmuş yani katili. Ben daha oynamadım. Bakarım zor mu kolay mı. Çok övünüyor on dakikada buldum katili diye ama kesin dünyanın en basit cinayet çözme oyunu falan o yüzden buldu. Böyleydi yani. Başka bir şey almadım dediğim gibi. Böyleydi yani. Gezi vlogu da buraya kadardı. Yani gerçekten eğlenceli, benim lisedeki ilk ve son gezimdi. Yani zaten bitiyor. on ikiyim şu an. Size videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoma like atıp, yorum atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zaman gelir bilmiyorum yeni video. Görüşürüz.